Uşak'ın Eşme ilçesinde çıkan yangında iki ev ve bir ahır yanarken çok sayıda kuzu ve koyun telef oldu. Karacaömerli köyünde kullanılmayan boş bir evde yangın başladı. Rüzgarın da etkisiyle kısa sürede büyüyen yangın çevresindeki bir eve ve ahıra sıçradı. Yangında ahırda bulunan çok sayıda kuzu ve koyunla iki köpek telef olurken ahırdaki diğer koyunlar da vatandaşlar ve ekipler tarafından kurtarıldı. İki evle bir ahırın kullanılamaz hale geldiği yangın itfaiye ekiplerince kontrol altına alındı. Öte yandan Eşme Kaymakamı Celal Güngör olay yerine giderek incelemelerde bulundu.